Ege. Aklımda sadece para ve biraz tanınmak vardı ama bu sevimli sürtük aklımı başımdan aldı. Kalbimi çalıp parçalarını ayırdı. Kanım yine yalanlara, kaybettim sana karşı. İki şeye gülümsüyorum, kameralar ve ailem. Bu şekilde insanlar beni de mutlu zannederler. Her zaman yolun başında kaybederler, vazgeçerler. Gözünü açmaya çalışırken çalar tüm sirenler. Sorgularsan koskoca şehir gelmeye başlar dar. Ruhun bedeninden katlarca ağır olana kadar. Herkes kargaşadan kaçar, çıkış yolunu arar. Dağlar gökdelenler kadar yüksekteyim sorsalar. Senin için kaybettim hisleri, aslında bir içim yanımda isterim. Aklımda olmasan da, beni bulmasan da, kaybolsam, çekip gitsem, adını unutsam bile.
Yapamadığını da düşünüyordum. Ne bileyim, bir şeyler yapmak istiyorsun gibi geliyor, uğraşıyorsun falan.
Bir sürtü kırdı kalbimi, görmemeliydin alemi. Sayılmam artık acemi, kimse söylemez aksini. Artık yalanlara kanmıyorum, tonla para istiyorum, dolabı kesiyorum, oynamak istemiyorum. Boş gezinirken caddelerde yoksun. Karanlık ne yüksek, yalnızlıktan korktum. Yanımdaysan isterim hep zaman dursun. Uzun bir süredir ilaçlar tek dostum. Aklımda sadece para ve biraz tanınmak vardı ama bu sevimli sürtük aklımı başımdan aldı. Kalbimi çalıp parçalarını ayırdı. Kanım yine yalanlara, kaybettim sana karşı. İki şeye gülümsüyorum, kameralar ve ailem. Bu şekilde insanlar beni de mutlu zannederler. Her zaman yolun başında kaybederler, vazgeçerler. Gözünü açmaya çalışırken çalar tüm sirenler.
Klip de çok iyi olmuş bu arada. Mix'i Reçkol yapmış. Erozeyn, Yusunder, Ender ve Lucky falan da demişti ama yazmamışlar. Acaba aynı kişi mi? Ya da Master'ı Erozeyn yapmış. Abi ekip de zaten çok iyi. Klip de çok iyi olmuş video. Çok güzel iş çıkmış. Bu Erozeyn'in olduğu bir ekip var. İsimlerini bilmiyorum. Kimler var ekipte bilmiyorum. Ama arada bir şarkıları denk geliyor. Arada bir dediğim muhtemelen her hafta bir şekilde denk geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Böyle sessiz sakin benim çevremde ben sürekli varlar ama ben fark edemiyorum ama gerçekten çok iyi işler çıkarıyorlar. Kendilerini ben gerçekten beğeniyorum. Dinlenmeleri az. Acaba böyle bir toplanıp da bir ekip kurup da oradan mı daha çok yürütseler sonra mı ayrılsalar gibi de düşünmüyor da değilim ama tabii bilemiyorum yani çünkü dinleyiciyi birazcık kendilerine çekebilseler şarkılar güzel. Güzel işler çıkartıyorlar. Ben beğeniyorum, tebrik ediyorum. Umarım daha çok işlerini duymaya devam ederiz ve popülerleşirler diye düşünüyorum ve geçiyorum.